That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops, drop top, drop top. Smoking on cookie in the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler, bugün sizlerle beraber geçenlerde PC versiyonunun bir gameplay videosunu hazırladığımız oyun vardı, hatırlıyor musunuz? Böyle başrolde memelerin ve Japonların mı artık Asyalıların, Uzak Doğuluların sapık tarzlarını eleştirdiğim bir oyun vardı.
うん。
Oyunun ismi Action Taimanin'di galiba, artık nasıl telaffuz ediliyorsa.
参ったわね。
O oyunun mobili çıkmış gençler. Bugünse bir mobil gameplay'ine bakacağız. İşin doğrusunu söylemek gerekirse lafı uzattım ama hatırlarsanız o videoda sarı bir tane kadınla oynamıştım.
いよい よ任務よ。準備はいい？
Bu videoda da ortadaki o morlu kadınla oynamayı tercih ettim. İkisinin de çok güçlü karakterler tabii ki ama ortak özellikleri çok büyük göğüslere sahip olmaları. O yüzden bu oyunu oynayacak kişilerin
伊賀は浅木、剣山。
cinsel anlamda eğitim almış olmalarını tercih ederdim ben şahsen. Yine yetenek, sevdiğim şu yetenek kullanma optimizasyonları vardı ya, onlar aynı bilgisayardaki gibi.
最後。
Yani şöyle basılı tutuyorum, yine bu şekilde kullanarak.
と どめいや、たせいや、暗い。
Yani ekstra böyle bir şey yok. Ne derler ona? Burada skill barı yok.
これで終わりよ。
Skill barında herhangi bir yeteneğe basmıyoruz. O yönden güzel. Kimse bana vurmasın diye uğraşlar içerisindeyim.
これで終わりよ。
Nice. Devam. Yani bilgisayardaki kadar güzel olmuş. Gayet optimize oynanıyor oyun. Herhangi bir kasma, donma, eğrilme, büğrülme yok. Açık ve net söyleyebilirim bunu size.
いや、この、
Ulan ateş etti bana. Sen nasıl bana vurabildin? Gel buraya.
これで終わりよ。
Ama bilgisayarda daha etkileyici. Neden? Çünkü görmek istediğiniz şeyler daha büyük.
さ よなら。力 が十分に 溜まっているな。
Tam bir hentaici oyunu anasını satayım. Oyunun aksiyonu, hack and slash'ı güzel gençler.
全力を叩 き込め。
Bakın ona bir şey demiyorum. Ama oyun bu kadar da ön planda tutmazsın ya. Hani bence
さよなら。
şöyle bir şu yeteneğimi havada kullanayım.
暗い。
Sonra bir turda şöyle, nereye kaçıyorsun koçum?
忍法、殺人か。
Hala burnum akıyor ya. Hala iyileşmedim. Çok sağlam bir ulti attım yalnız. Bu kadının ultisini çok sevdim.
任務完了。さあ、祈祷しましょう。
Tamam kızım, sakin. Haydi bakayım. Section 2'yi de tamamladık. Yani oyunu belki hatırlarsınız. Bilgisayar versiyonu izlemek isterseniz zaten sağa sola mutlaka kartlar martlar ya da ne bileyim abi, girin oyun incelemelerine bakın. Birazcık diğer videolarımı da izlersiniz. Bu kadar kolaya alışmayın.
あなた についてこられるかしら。
Yanlışlıkla kesin yine retro dedim. Hani kesin retro tekrardan oynat falan dedim yani. Ben eminim başka bir şey dememişimdir yani.
伊川浅木、剣山。
Abi sal sal gözüm benim, sal. Yanlışlıkla dedim, heves yapma. Sal. Çıkalım hadi. Çıkalım çünkü yanlışlıkla dedim.
みんなの様子 を見ておきましょう。
Karakterimize bakalım mı? Yeteneğimiz açılmış yeni. Bunlara veremiyor muyum? Ben bunlara vermek istiyorum. Bunlardan da neye verelim? Yine yeteneğimin gücünü arttırmaya vereceğim. Bu neydi? Bu da defansım. Defansımı biraz yükselteceğim. Kostümlere bakalım. Kostümler aynı mı? Oo hayır, ben bu kostümü hatırlamıyorum. Yoktu galiba. Onunu, bu kostüm mükemmel değil mi? Bu kostüm çok iyi yalnız. Farklı renkleri de var. Bu rengi 10 numara. Oo, bu kostüm de güzel ama o ilk baştaki daha güzel. Oha, bu rengi de mükemmel. Geç abi. Geç. Geç. <laughs> Bu kostüm bildiğin havlu artık yani. Burnumu çekmem lazım gençler. Kulaklarınızı tıkayın. Oo. Bence mükemmel çektim. Burnumu yani burnumu. Evet, hadi hemen biraz daha questleyelim.
いよ いよいいのよ。準備はいい？
Oyunda hala böyle bir oynamak için hala bilgisayarımda falan duruyor bu arada oyun. Ama nedense böyle hani pek bir oynayasım gelmedi ya. Sürekli olarak video hazırlamaya çalıştığım için benim bir oyunu oynayabilmem için galiba ben şunu anladım. O oyunun serisini çekmem gerekiyor.
伊川浅木、剣山。
Yani en azından ona odaklanmam gerekiyor. Başka türlü zor. Haydi bakalım, neyse lafı fazla tutmayalım. Savaşmaya devam.
これで終わる。
Hop. Hop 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 hop.
さよなら。
Gel koçum gel.
とどめ。
Hiçbir robot beni yenemez. Hop.
いいぞ。
Sürekli olarak bir sağa zıpla bir sola zıpla. Yani hasarı silahıma da o kadar artı bastım aslında ama
こ れで終わりよ。
demek ki hala yeteri kadar güçlü olmamış. Oğlum ne kadar çok düşman geldi lan bir anda. Bunlar niye patlıyor böyle?
攻 撃を続けろ。
Size özel gücümü mü kullanayım illa? Bunları toplayalım ya. Boss'ta kullanırız. O mor şeyler önemli.
決めるわ。
Ultimizin dolmasını sağlıyor. Boss'ta kullanırız daha sonra onları. Herhangi bir grafik ayarı yok gençler bu arada. Standart, hayır hayır, grafikler vardı. Ama şu an şu izlediğiniz grafikler en yüksek grafikler.
これで終わりよ。
Ben videoları 8 megabit kaydettiğim için biraz grafikler bilgisayardan tam ekran izlediğiniz zaman size kötü gelebilir.
これで終わり。
Lan neden havaya çıkmadın?
妊婦を 殺人か。
İlla ultiyi burada kullandıracaksınız ya. Ben bitirirken kullanmak istiyordum. Ya bu videoyu çekmemin amacı da hani mobilde de görün diye. Mobilde de oynanışını görün diye. Veya hani bilgisayardan oynamayı sevmiyorsunuz, mobilden oynamayı seviyorsanız mobile de geldi diye haber vereyim dedim gençler.
任 務完了。さあ、祈祷しましょう。
Bir beğeninizi hak ettiğimi düşünüyorum. Sub supporter. Supporter artık. İki tane supporter'ım var benim şu an.
あなたについてこられるかしら。
Tamamdır. Yanlış da red demeyelim yine. Çıkalım. Karakter.
みんなの 様子を見ておきましょう。
Karakterde neler geldi? Yine yetenek mi geldi? Ha, ultimate'imizi upgrade'leyelim. Daha sonra da HP'mizi upgrade'leyebiliriz. 15 level'da diğer barımız açılıyormuş. Ne varmış? Görevler mi bitmiş? Bunları mı almam gerekiyor? Allah, yanlışlıkla neler açtım. Hemen alalım madem bunları da. Burada neler varmış? Alalım bunları da. Burada neler varmış? Sürekli olarak bir şeyler veriyor oyun. Bu kadar da ödül vermek için çabalanmaz yani. Ne açalım?
仲間を集めるのね。
Gacha. Bundan açabiliyor muymuşuz? Kaç tane? 735 elmasımız var. 200 elmasa 10 tane pick up gacha açabilirmişim. Ticket'ım var mı? Bir tane ticket'ım varmış. Şundan açalım mı? Bir tane varmış. Belki artı basmaya güzel bir tane item çıkartırız ya. Gel bakayım. Evet, güzel. Güzel, artı basarız. Başka şunlardan alıp açabileceğimiz bende olan bir şey yok. Gold'la açabildiğimiz bir şey. 315 gold'um var. Bundan kaç tane açarım biliyor musunuz? Premium gacha. 10 tanesi 400'müş, ucuzmuş. Pick up gacha. Yeni supporterlar. Şu premium gacha'dan bir 10 tane açalım hadi. Ver bakalım neler çıkacak. Oo, bir tane mükemmel bir şey çıktı yüksek ihtimal. Gel bakalım. Oo. Oğlum mükemmel duruyor lan. Bunları geçelim en sonuca. Yalnız şu mükemmel duruyor.
御堂遥です。
Geç geç. Yeni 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 supporterlarımız bana yaranmaya çalışıyor. Şey de açalım. Pick up gacha. Bundan da bir 10 tane açalım hadi.
Neler? Aa, bu ne be? Leş geldi. Direkt abi geçelim. Direkt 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 uğraştırma beni. Çok iyi şeyler gelmedi. Oo, bunun görünümü güzelmiş.
タイ マニン春崎ありかよ。
Ya bu ne la, bu çocuk anasını satayım ya.
君 が隊長なのね。
Şu üzerine giydiğine bakın.
こ れからよろしく。タイマニン7。
Bu bildiğin çocuk. Nefret ediyorum şöyle şeylerden ya. Karakterimizi geliştirelim.
みんなの様子を見ておきましょう。
Supporter'ımız, yeni supporter'larımız supporter 2'yi alabiliriz. Hangi supporter alalım? Löp löp löp. Şunu mu? Protect. Tamam, bir tane de koruyucumuz olsun ekstra.
私の 力が必要か？
Main supporter'ım bu olacak.
争いはこの漫画、仕方ないわ。
Şunun bundan doğru. Bunu şimdi şey yapabiliriz.
武装 の方針が必要だな。
Bundan aynısı çıktı ya. Geliştirelim. Bir tane daha geliştir koçum.
武装の方針が必要だな。
Tamam. Başka geliştirebilecek supporter'ımız, sen gelişiyor musun? Hayır. Yok mu başka supporter'dan aynısından çıkmış olan ya? Ulan yanlış yere tıklayıp duruyorsun. Şu silahın görünümünü değiştiremiyor muyuz ya? Bu da tabii ki yüksek ihtimal şey. Upgrade'leyelim biz yine. Abi şimdi nasıl son level'a dayanır? Hadi daya. Abi 24'te kaldı ya. Bunu da ver. Abi o kadar silah bir tane arttırmadı ya. Devam.
いよいよ見んわよ。
Haydi şimdi yeni güçlü silahımızla ve tüm supporterlarımızla bir tur daha dönelim.
準備はいい？
Yani doğruyu söylemek gerekirse oyunun görsel grafikleri ve gözümüze sürekli meme sokması haricinde aksiyonu, hack and slash'ı, akıcılığı, optimizasyonu, her şeyi oldukça iyi. Yani tavsiye edebileceğim bir oyun. Her türlü oynanır abi.
ひれかいや、たすいや、暗い。
Ulan havada da vurmaya çalışmazsın. Burada boşa combo atıyoruz. Biriniz de bu kız neden havada boşuna çabalıyor demiyorsunuz. Hemen elinize almışsınız silahları.
さよなら。
Ama bazen oyunu oynarken skill barını özlediğim oluyor.
さよなら。
O yetenek barı bazen iş yapabildiğini düşünüyorum ya. Böyle yetenekleri kullanmak çok zor. Böyle tutacağım, bastıracağım. Böyle boşa gidiyor. Bomboş yetenek kullandım. Hop. Sürekli olarak hareket halinde olmanız lazım.
弱 点はそこだ。
Hop.
サーチライト。
Supporter'ımı kullandım.
決めるわ。
Hop. Hop. Ve
決めるわ。
komple içinden geçtim ha. Haydi kızım benim be. Ne doğuruyor görüyorsunuz mu? Hop. Lazeri gördüğünüz an kaçtınız. Gel buraya bakayım.
とどめ。
Hop. Yedim mi ben orada, sanki yedim gibime geldi. Hop. Haydi be koçum. Şimdi nereye gidiyoruz? Devam ki. Aha, boss geliyor. Oo, değişik bir şeyler geliyor. Bu da biz gibi bir hanım ha. Yenebileceğini mi düşündü ki bir an bize?
エ ネルギーチャージ。
He, yanında yandakçıları varmış.
力 が十弱点はサーチライ。
Yandakçılarım varken ben de öyle düşünebilirim. Gayet normal. Ama benim supporter'ımla onlara etkileyeceğim.
忍法殺人波。
Ulti geliyor. Ulti geliyor. Yes. Ölmedi lan. Daha eksi 15 canı var. Havada uç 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 vur vur ve in.
いいぞ。
Hiç fark etmez. Hanıma amanıma dinlemem.
任務完了。
Affetmem yani.
さあ、祈祷しましょ
Aferin kızıma, gurur duydum seninle. Nice man. Evet gençler, şöyle kızımızla bir konuşturalım.
う。ねえ、こっちに来て。
Yani bu da böyle bir oyun. Şu ekranda videoyu bitirmek istiyorum. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Hem videodaki oyunun kalitesi hem de benim mükemmel anlatımım, sunumum ve oynayışımla beğeni atabileceğiniz güzel bir video olmuştur. Şimdiden verdiğiniz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Eğer bu oyunun yani Action Taimanin'in devamı istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayalım. Bana destek vermek isterseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
参った わね。
Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.